Herkese merhaba arkadaşlar, ben Swizqy, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan sonra tekrardan karşınızdayım. Yaklaşık bir aydır video atmıyordum. Farkındayım. Bunun sebebi hani yoğunluktan vesaire, sınav haftasıydı, oydu buydu. Bayağı yoğundum. Bir de hastaydım yani. Daha yeni iyileşebildim. O yüzden dolayı da pek video çekme imkanım olmadı. Daha yeni video çekebiliyorum. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup bu videoya like atıp bildirimleri açarsanız beni mutlu edersiniz. Hani bu çok zor bir şey değil. iki saniyenizi almaz. Hani bu size bir şey de kaybettirmiyor. Bana da çok bir şey kazandırmıyor. Ama yani beni mutlu ediyor. O yüzden onun için yapabilirsiniz. Ee, şimdi arkadaşlar bugün tekrardan bir çekiliş videosuyla karşınızdayım. Bir random hesap alacağız. Ee, ve bunun çekilişini yapacağım. Alacağım hesap, bunu alalım arkadaşlar ya. Şimdi çok da şey gerek yok. Bu hesap işimizi görür. otuz ile yüz otuz arası bir random hesapmış. Zaten sitede bu arada yüzde kırk indirim var yani. Sizler de tabii ki random hesap alabilirsiniz. Bu dediğim gibi random hesaplara bakın, yanlış anlamayın. Bu hesaplar emeğli hesaplar değil. Emeğsiz ucuz hesaplar. Yani bu tamamen şansınıza bağlı. Oynanan hesap da gel-, gelebilir. Oynanmayan hesap da gelebilir. Ee, bu şans işi ve hani, hani bu biraz daha şey ya, böyle hiç desen alamıyorsanız hani böyle bir sürü desenle oynama hissini yaşamak için diyebilirim yani. Onun için de alınabilir tabii ki. Ya zaten çok da o kadar da pahalı değil random hesaplar yani. Bence alınıp test edilebilir tabii ki. Ben zaten içerik amaçlı biliyorum. Biliyorsunuz ki alıyorum ve çekiliş için alıyorum. yüzde yüz zaten Türkiye sunucusu diyor. Ee, garanti desteğimiz evet. Renk paketleri vesaire vesaire. Ve arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi sitede diyor ki üç gün garantisi var. Yani siz hesap aldınız, şifresi yanlış çıktıysa e, direkt olarak bunu bildirdiğiniz anda yeni hesap veriyorlar. Ya da siz hesap aldınız, hesapta oynuyorsunuz, hesabın şifresi değişti, yeni hesap veriyorlar. Yani üç gün garanti sunuyorlar size. Canlı destek ekibi de zaten aktifmiş. Ve yüzde yüz Türkiye sunucusu alıyorsunuz. Yok efendim öyle yüz elli iki yüz ping almıyorsunuz yani. Yabancı sunucu gelmiyor. Ben bunu sepete ekliyorum. Şu an hesaba girişimizi sağladık. Hesabı teslim alması tabii ki anında olmayabiliyor. Biraz bekleyebiliyorsunuz. Bu mail adresinize vesaire geliyor ya da sizin, e, siteden ürünlerim kısmına geliyor. yirmi dört saat içerisinde teslim ediliyor en geç. Şimdi hemen biz bir hesaba bakalım. Arkadaşlar hesabın bir rankı yok. Bu sezon, geçen sezonda yok. Zaten hesap otuz level. O evet otuz level. Mağaza kısmına baktığımız zaman bu şekilde. Savaş üretime baksak yirmi birinci aşamaya kadar gelinmiş. Evet şu şekilde İstanbul sunucusu arkadaşlar, bu şekilde göstereyim. Dendiği gibi zaten bize de İstanbul sunucusu deniyordu ve zaten İstanbul sunucusu böyle iddia edilmişti. Ve şimdi hazırsanız Bir koleksiyona tıklayalım. Aslında burada var ya bir heyecan müziği falan olacak, böyle gaza getirecek bir şey olacak. Böyle heyecanlı heyecanlı tıklayacağız da olmayacak, neyse. Uzatmadan girelim. Bu arada arkadaşlar çekilişe katılma şartlarını şimdiden söyleyeyim. Ya da neyse ilk önce hesabı göstereyim, ondan sonra söyleyeyim, daha mantıklı. Tıkladım koleksiyona. İlk önce klasiklerden başlayalım. Yok. Frenzimize baktığım zaman Battle Pass, Battle Pass. Of abi hesap bu arada gerçekten iyi lan. Türkiye sunucusu artı. Ghost'ta Fatih Ghost. Onun harici bir Battle Pass. Şerif'e bakalım. Yoğun Şerif var. Ee, onun harici bir de Battle Pass. Stranger sanırım full Battle Pass bu da aynen. Spectre'ye bakalım. Bu da Battle Pass. Bucky'ye bakalım. Bu da Battle Pass. Ee, Jaja bakalım. Bu da Battle Pass. Bulldog'a bakalım. Hayır, bu da Battle Pass. Bıktım Battle Pass demekten, o Battle Pass, bu Battle Pass. Ne kardeşim bu böyle ya. Guardian'a bakalım. Evet, Guardian da Battle Pass. Evet, sonunda Battle Pass olmayan bir şey gelebildi yani. Evet, Phantom'lara bakalım. İşte Oni Phantom'ımız var. Artı Asil Phantom'ımız var. Onun harici iki tane de Battle Pass var. Asil güzel. Oni de güzel. Gayet güzel yani bence. E, Vandal'lara bakalım. Vandal olarak nelerimiz var? Oo, üç tane Vandal var. Yağmacı Vandal. Deli Pop Vandal. Ejder Vandal. Güzel güzel, renkleri falan da açık. Güzel. Marshall'lara bakalım. Bu, bu da Battle Pass. Ee, operatörde yağmacı operatör var. Başka bir e, operatör var mı? Sanırım yok. Evet, yok. Ee, Odin'lere bakalım. Odin'de de Battle Pass'ler var. Bıçaklara bakalım. Yitik bıçak var. Onun harici e, başka bir şey. Bir de asil karambitimiz var. Çok mükemmel. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bu hesabı tekçe kırk liraya aldım. Hani sizler de uyguna böyle şanssız test edip böyle desenlerle maç atmak istiyorsanız, e, ne bileyim böyle ranked girmek isterseniz, desenle biraz takılmak isterseniz vesaire, e, bu şekilde hesaplar bol desenlerle oynayabilirsiniz tabii ki. E, çekiliş şartlarını hemen söylüyorum arkadaşlar. Çekiliş şartlarının birincisi kanalıma abone oluyorsunuz. İkincisi videoyu beğeniyorsunuz. Üçüncüsü bildirimleri açıyorsunuz. Dördüncüsü yorumlara katılıyorum. Tüm şartları yaptım yazıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok ve e, bunu da söyleyeyim. Discord'a katılmak zorunda arkadaşlar. Çünkü çekilişi Discord'da duyurudan duyuracağım. Hani biliyorsunuz ki önceden eskiden çekiliş duyurusu için, hani kazanan için bir video yayınlıyordum. Bunun yerine direkt Discord'da duyuru yerine video atacağım. Direkt oradan duyuracağım yani. Onun için mutlaka Discord adresime katılın. Yoksa çekilişi kazansanız da haberiniz olmaz yani. Çekilişi kazandığınızı Discord'dan öğreneceksiniz. YouTube'da herhangi bir açıklama yapmayacağım.
Ee, onun için Discord adresime gelip çekilişin kazananını öğrenebileceksiniz. Bu çekiliş ne kadar sürer derseniz yani değişir ama yani genelde benim çekilişlerim bir hafta sürüyor yani. Bir haftaya belli olur diye düşünüyorum. Bu biraz da katılıma bağlı yani ne kadar az katılım olursa o kadar uzun sürüyor. Onun için sizin de arkadaşlarınız vesaire varsa bu videoyu paylaşırsanız e, bu sayede daha fazla katılım olursa daha erken açıklanır, öyle söyleyeyim. Ee, dediğim gibi çekiliş şartlarını yerine getirin. Bu şekilde dolu T R B hesap alıp oynayın. Bakın derecesi de yok. Derecede girebilirsiniz arkadaşlarınıza yani. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım bir sonraki video bir ay sonra gelmez. Erken video atmaya çalışacağım ama arkadaşlar video aralığı uzun oluyor maalesef. Ayda bir video atıyoruz. Bu çok kötü. Aralığımız çok kötü yani. Başka kanallar iki günde bir video atıyor. Biz ayda bir. Kötü ama düzeltmeye çalışacağız. Düzeltmeye çalışacağız. Neyse, hadi görüşmek üzere. Bay bay.